Merhaba. Jung Kook yeni bir single çıkarttı. Festa'ya özel. Zaten askere gitmeden önce bir tane canlı yayında sadece altı ay kadar bekleyin demişti direkt olarak, yani Festa'ya bir şey geleceğini anlamıştık zaten. Army'ler için yazdığı bir şarkı. Bütün şarkı sözü, altyapı, bütün yapım kendine ait. Tıpkı Still With You gibi. O yüzden bir ayrı merak etmiyor değilim. M V'si vesaire olmadığı için direkt Türkçesine <laughs> bakarak dinleyeceğim. Hem de anlamını da görmüş olurum. Instagram'ı takip etmeyi unutmayın. Ve hadi videoya geçelim. bir, iki, üç.
Out of town, we never out of money.
Starboy, you're my hero.
Ay düşüyor.
Uh, every day I wonder if this all is just a dream. Everything falls into place cause you're right here with me. Without your love, I'm nothing. You mean more than you know. And words escape me whenever you close.
Böyle hareketli bir şarkı beklemiyordum.
I try to put it into words, but it don't measure up my pain.
Biraz Justin Bieber'ın tarzına benziyor.
Quite enough. It's the truth, it's the truth. We got something real, nothing could break. And when the days get longer, you fill my world with wonder. Everybody needs somebody. You've been that somebody, so stay with me and keep holding on. Never let go, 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 go.
Böyle bir şarkı beklemiyordum ya. Daha yavaş bir şarkı bekliyordum.
Go, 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 go. Never let go, go, go.
Şaşırttı beni şu an.
Never let go, go.
Gerçekten çok Justin Bieber'ın tarzında bir şarkı bu arada.
Never let go, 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 go. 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 Never let go. Every time I'm in, you're the one I'm with, with me from the start. Always the best part of my day. Being who you are, being who you are. In the dark, you were the light that led me to you. I'm grateful for you. It's simple with you. I'll never leave you. I'm better with you. It's
Jungkook'un vokallerini bu kadar iyi kullanmasını çok seviyorum.
for all that you do.
Full İngilizce ama galiba, değil mi?
The days get longer. You fill my world with wonder. Everybody needs somebody. You've been that somebody, so stay with me and keep holding on. Never let go, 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 go. Never let go, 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 go. Never let go, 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 go.
Nakarat biraz fazla uzun gibi geldi bana ilk nakarattan da.
Never let go.
Burada da yani bir tık fazla uzun gibi geldi bana.
Never let go, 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 go. Never let go, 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 never let go, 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 never let go, go, never let go, never let go.
Ama çok güzel bir şarkı. Gerçekten çok güzel şarkı. Şarkıyı beğendim. Gayet güzel olmuş. Sözleri gerçekten çok hoştu. Army'lere söylediği şeyler vesaire gerçekten çok hoş. Yani her anlamda çok beğendim. B T S'in direkt olarak Army'lere özel şeyler yapmaları benim zaten aşırı derece çok hoşuma gidiyor. Jungkook'un vokallerini yine en iyi şekilde kullandığı şarkılardan birisi olmuş. Dediğim gibi daha vokal ağırlıklı şarkılarda Jungkook'u daha çok beğeniyorum ben. Şarkı da çok güzel olmuş. Çok Justin Bieber'ın tarzı bir şarkıydı bence. Yani çok onun vibe'ını aldım. Umarım en kısa zamanda Jungkook'tan bunu canlı bir şekilde duyarız. Söyleyeceklerim bu kadardı. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.
Never let go, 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 go. Never let go, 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 go.